Trabzon'dayız. Trabzon deyince akla gelen tarihi mekanların en başında Ayasofya Müzemiz geliyor. Hemen arkamızda Ayasofya Müzemiz. Yakın bir geçmişte bir restorasyon çalışması yapıldı. Ayasofya Müzemizin restorasyon çalışması bitti. Restorasyon çalışması yapılırken daha önce gelmiştik. Çatıda hilti ile çalışmalar yapılıyordu. Yapılanın yanlış olduğunu söylemiştik. Bir takım imalatlar konusunda da görüşlerimizi ifade etmiştik. Sonrasında o yanlışlardan dönüldü. Güya restorasyon yapıldı, bitti. Trabzon'un bu tarihi mekanı, insanlık tarihinin en önemli mekanlarından bir tanesi. Şimdi Ayasofya Müzemizin hemen bahçesinde yine Ayasofya Müzemizin müştemilatlarından bir çan kulemiz var. Çan kulemizin merdivenlerini dikkatlerinize sunuyorum. Bakın, tarihi çan kulesine bir demir merdiven yapmışlar. Makaslar, ayaklar. Yani böyle bir imalatı bu tarihi kuleye hangi akılla kim yaptı bunu sorgulamadan geçemiyorum. Gerçekten bir ucubeyi bu güzelim tarihi binaya monte etmişler. Bunu hangi akılla kim yapmış, kim onay vermiş, bunun sorgulanması gerekiyor. Bu yanlışın derhal düzeltilmesi gerekiyor. Estetik yoksunu, tarihi binayla, dokuyla uyumsuz, berbat bir imalat. Bunun burada ne işi var? Bu tarihi dokuyla bu yapılan işin ne ilgisi var? Böyle bir uyumsuzluk olabilir mi? Ya çekin ellerinizi şu tarihi değerlerimizden Allah aşkına ya. Dokunmayın, bırakın. Eski halleri yeni hallerinden çok daha güzel. Bu nedir ya? Çıksın bunu yapanlar izah etsin. Şu tarihi binada, şu taş binada, şu demir merdivenin ne işi var? Eğer merdiven gerekiyorsa içeriden yapılsın. Binanın içinden yapılsın. Ama şu güzelliği şu merdiven çirkinliğiyle bozmaya kimsenin hakkı yok. Bunlar Trabzon'un en önemli sanat eserleri, tarihi mekanları. Bunlar insanlık mirası. Dünyanın bir ucundan insanlar kalkıyor, Trabzon'a geliyor, Ayasofya Müzesi'ni görmeye, burayı gezmeye, müştemilatını, bahçesini gezmeye, görmeye geliyor. Ya gelip jeneratörü bakın nereye koymuşlar. Başka yer mi bulamadınız? Yani bu kadar göz önüne bunu koymak zorunda mısınız? Artı İngiltere'den, Fransa'dan, dünyanın bir ucundan insanlar gelecekler, görecekler. Şu rezaleti nasıl ifade edeceksiniz? Nasıl izah edeceksiniz ya? Utanmayacak mısınız? Şu merdiveni şuraya yapanlar, o insanlar bunu gördüklerinde utanmayacak mısınız ya? Tarihi bir binaya, böyle bir imalata hangi mühendislik, hangi mimarlık, hangi estetik, hangi akıl yaptı? Derhal bunun oradan sökülmesi, bir merdiven ihtiyacı varsa içeriden görünmeyecek şekilde yapılması gerekiyor.